Merhaba arkadaşlar. 1, 3, 2, 1. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugün şimdi sizlerle bir karakterimi değiştireceğim. Şunu değiştirmeye karar verdim. Çok çirkin çünkü. <laughs> Korktum bir an böyle yaptı ya oyun. Şöyle kız yapmak istiyorum. Şöyle saç rengi. Aa, kendimi mi yapsam acaba? Kendimi yapayım. Aynadan bir yandan kendime bakarım, kendimi yaparım. Benim saçım kısa biliyorsunuz. Ama bu arada bir şey diyeceğim. Şimdi ben neden oyunlarda yüzümü göstermiyorum? Hemen size söyleyeyim. Sürprizim var. Büyüyünce babam bana kamera alacak. O zaman da kendi yüzümü size göstereceğim. Sürpriz yapacağım yani. Şimdilik böyle ben yüzümü çekmiyorum diye izlememezlik yapmayın lütfen. Lütfen kanalıma abone olup videoya like atıp ve zil butonunu açmayı asla ama asla unutmayın. Evet, bu benim saç rengim. Biraz kahküllerim yok ama olsun. Şu benim saç yok, şu benim saç rengim. Sonra ay, saçlara niye geldim ya? Gözler. Gözlerim benim şey. Şöyle kaşlı. Yani gözlerimin rengi de benim kahverengi. Ama açık kahverengi işte bu renkte. Kulağın. Tamam. Ağız. Benim ağzım nasıl? Neşeli. Şöyle. Aynı böyle. Sonra rengini şöyle değiştirelim. Benim ağzımın rengine bakalım. Bir dakika. Arkadaşlar ben bir ağzımın rengine bakayım. Hatırlamıyorum. Pembeme çalan bir renk. Şu değil. Bu asla olmaz. Ben kırmızı yapayım. Ağzım kırmızı olsun. Sakallı gerek yok. Kollar. Kollara da gerek yok. Beden. Heh, beden. Ben biraz zayıfım. Ben zayıfım. Ben hangi boydayım? Ben şu boydayım. Yok, şişman olmayalım ya. Zayıf olsun. Tamam. Hayır. Daha bitmedi. Arkadaşlar daha bitmedi bu arada. Zaten orayı bitirmiştik. Tarz diyelim. Benim tarzım nasıl?
Nasıl hatırlamıyorum ben tarzımı. Ben böyle havalı giyinmeyi severim. Tarzım benim bu. O da havalı kıyafetler giyeceğim. Kullan ama şöyle üstümdeki hırkayı çıkarmam lazım. Dışlığı. Dışlığı çık. Yok. Yok olsun. Ay, şu güzelmiş ya. Tamam, bu olsun. Üstümdeki bu olsun. İçimi gösterme. Şapkalar. Benim şapkaya ihtiyacım var mı ki? Ben böyle biraz şöyle yazlık giymeyi çok severim. Benim tarzım işte böyle bir şeyler. Atlar. <laughs> Atlığımı unuttum. Şöyle. Bu da bu olsun. Çok severim böyle şeylerimi. İyi de rengimi nasıl değiştireceğim? Eldiven. Eldiven gerek var mı? Ha, böyle benim kolumda işte bir şeyim var. Aynen böyle şundan var böyle kolye. Tabii altın değil ama böyle boncuklu kolye var. Onu çok seviyorum. Her gün o yüzden o kolumda. Ayakkabılar. Ben ayakkabı olarak bunlara bayılıyorum. Diğer karakterlerimde de var bu ayakkabıda. Bu ayakkabıyı nereden aldınız diye soruyorsunuz biliyorum. Ama bu aslında ayakkabı parasız. Yani ben kendime özel değil, parasız yani. Zaten bakın ayakkabının üzerinde de yazıyor mu yazmıyor mu bilmiyorum ama ayakkabı ücretsiz. Buradakiler ücretli. Bu oyunun kendi verdiği ayakkabılar. Şimdi yüz eşyalarına gelelim. Yüz eşyası olarak ben... Arkadaşlar bu içerideki sesler nereden geliyor diyorsunuz. Ben şu an bizim odadayım. Yani yattığımız yerdeyim. Babamla içeride. Buraya kadar <laughs> ses geliyor. O yüzden böyle sesler duyabilirsiniz. Lütfen kanalımdan çıkmayın. Yüzlük bir şey takmayacağım ya. Gözlük de takmayacağım. Sırt eşyası. Tamam, yeter bu kadar. İşte ben. Ama yüzüm böyle ten rengi benim. Böyle kapkara değilim. Bu biraz Suriyeli. Pardon, Suriyeli demişim. Afrikalı. Ben Afrikalı değilim. Zaten Türk konuşuyorum. Afrikalılar Afrikaca konuşur.
Dünyayı oluşturuyorum. Hala oluşturuyorum. Dün dediğim gibi bir tane ev yapacaktım beyaz. Şu an onu yapacağım. Ama içerini size çekmeyeceğim. İçerisi sürpriz olacak. Onu başka bir gün çekeceğim. Onu ben başka bir gün yapacağım. Size göstermeden böyle videosunu ya da çeksem mi ya? İçini şöyle çok ucundan göstermem. Yok ya, çekeyim. Bence yeni gelen arkadaşlarımız böyle ev turunu falan görebilirler. Ben böyle çekmek istiyorum bir yandan. Yani bilmiyorum. Neyse. Siz ev turu istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz diyeceğim de benim yorumlarım kapalı. Yazamazsınız, üzgünüm. Yorumlarım şu anlık kapalı. O yüzden bir like tuşuna, bir abone tuşuna ve oradaki zil butonunu kırarsanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdi saate diyeyim. Saat gündüz. Ben tabi buraları size çok çekmeyeceğim. Ben nereye tercih etmiştim? Burayı. Az bir şuraları kıralım. Şöyle. Abim dün açacaktı aslında bana kanalımı. Onun yerine annem açtı. Zaten kanalımın adı da Beren'in eğlenceli videoları. Oradaki yeşil B'ye tıklarsanız herhangi bir yeşil B'ye dokunun. Orada benim kanalımda çıkabiliyor. 0 abonelik. Daha dün açtık çünkü. Daha hiç kimse kanalımın videolarını görmedi. Merak etmeyin, size 2 milyonluk yeni bir video daha açacağım. Kanal daha açacağım. O zaman da ben kendi yüzlerimi de gösterebilirim aralarda. Böyle YouTube plaketlerimi falan. Merak etmeyin yani gelecek o videolarımda. Hiç korkmanıza gerek yok. Korkmanıza gerek yok mu? Yani üzülmenize gerek yok. Ben de yani böyle şey size yapacağım. Hiç merak etmeyin. Bu da benim yeni kanalım işte. Ondan sonra biraz kendi kanalımdan bahsediyorum bugün. Bu videoda normal. Neden ilk kanalım çünkü. <laughs> Ne alaka? Şöyle buraları kıralım. Şöyle güzel. Alanımıza bakalım arkadaşlarım. Oo. Bu videoyu biraz uzun çeksem de yine izleyebilir misiniz benim hatırıma? Hı? İzleyebilir misiniz? Lütfen. Sizi çok seviyorum çünkü ben. Ben tüm YouTuber'ların videolarını biliyorum. Enes Batur'u da izlerdim eskiden ama artık izlemiyorum küfür ettiği için.
Çünkü çok küfür ediyor Enes Batur yani. Şimdi eşyalarımızın hepsini atalım çöpe. Çöp kutusuna gitsin bakalım. Eğer arkadaşlar şimdi ben şimdi böyle şeyler çekiyorum ya. Minecraft'ta şu an oynadığım oyunda Minecraft'ta böyle Among Us serileri falan istiyorsanız veya Brawl Stars serileri istiyorsanız ne kadar like gelirse o kadar hepsinden istediğiniz gibi çekeceğim. Hiç korkmanıza, hiç üzülmenize gerek yok. Ben hepsini yapacağım sizin için. Hiç sorun yok. Tamam mı? Yeter! Yeter! Bir susun telefonunuzu. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar onlar böyle. Telefon. Arkadaşlar bir dakika. Hemen geliyorum. 2 saniyelik bir video. Heh, arkadaşlar geldim. Susun diye bir bağırdım. Al yine. Üf, dur bu sefer durdurmayacağım videomu. Nereden kapatacağım? Aa, kapatamıyorum. Aa, kaldım. Şöyle mi kapatıyor? Tamam. Hangi beyaz bloğu alalım? Bence şunlar çok güzel. Çok böyle tatlılar. Ben beyaz bir ev yapacağım. Böyle yanında havuzu olsun, içi havuz olsun. Bir şeyler yapacağım işte. O zaman yapmaya başlayalım. Ama ben buraları hızlandıramayacağım. Çok üzgünüm. Ne kadar büyüklükte olsun önce hesap edelim. Hesap edelim. Hesap edelim yani. Şuradan başlayalım. Aynen. Başladık şu an. Şöyle denize yakın olsun dedim. Biliyorsunuz hemen karşımda da denizim var. Böyle ama değişik. Karşı adaya geçebiliyoruz. Şöyle size karşı adayı da göstereyim. Ben hiç gitmedim karşı adaya. Yani buraya hiç gitmedim. Neyse evimizden kaybolacağız. Ben kaybolmayı sevmiyorum. Heh, gördüm. Gördüm. Okulum da orada. Şurada bizim okulumuz zaten dün çektim. Onu şöyle üstüne ışıklandırma yaptım. Bir şeyler var işte arkadaşlarım. At. Bak video çekiyorum. Merhaba demek ister misiniz? <laughs> Delirdiler. Kafayı yiyorlar şu an. Ne? Ya her yere at bastı. At bastı. Ya git. Ay gidin. Ay gider misiniz? At ya. Tam atlar. Atsınız en şanslısınız. Bakın size vurmuyorum. Benim zaten bir tane atım var. Sahip olmuyorum ona. Nerede benim atım? He, şurada. Ne yapıyorsun? Küçük fındık. Benim burada bir sürü evim var. 1, 2. Karşıda bir tane var. 2, 3. Bunu da yapıyorum. 4. Bir tane daha vardı ya sanki. Neyse yoktu herhalde. Alanım çok küçük ya. Sinir oluyorum. Ben diğer karşı adalara da gidiyorum. Böyle kaybolmadan. Şöyle minnoş tatlış bir ev yapalım. Öyle değil mi arkadaşlarım? Şöyle. Şöyle iyi. Şekil şukulu yapmayacağım. Çok karışık olur. Bu sefer de çirkin olur. Bu arada arkadaşlar ben şimdi yeni bir YouTube kanalı açtım şu an. Yani şu an değil de şu an çektiğim kanal ilk kanalım. Yani siz nasıl böyle şeyler yapıyorsunuz? YouTuber olanlar, beni izleyenler şu an YouTuber olanlar. Nasıl böyle efektler ekleyebiliyorsunuz? Çok merak ediyorum. Böyle hani biriniz şey yapar ya, böyle <laughs> gülme emojisi atar ya. İşte onları nasıl yapıyorsunuz? Onları çok çok merak ediyorum. Bu evimin girişi nereden olsun? Bak şurası çok güzel ama burada yani şey çok çimento. Şuraya kadar kıralım bence çimeni. Git. Homu. İnek kaçma. Ya sen benim gibi vuruyorsun, ben neden kaçmayayım? Bu benim ilk kanalım ama. Kanalım. Git buradan. Ay. <laughs> Onlar bu arada içerideki gülenler annem, babam. Annemle babam. Abim. <coughs> Hemen horuldamaktan öksürdüm. Öskürdüm diyecektim. Şahane bir söz değil mi? Öskürdüm. Şöyle.
<gasps> Diyor. Huruldaya huruldaya uyuyor. Kapı kaç karışlık acaba buraya? Kapı şöyle ortada. Burada. Bu güzel. Şöyle. Ay bu ne? Oha, ben buraya kadar kapı koyamam. Heh. Bu güzel. Şöyle tatlış bir kapı alalım. Şöyle tatlış olsun diyorum da hiç güzel de kapı yok ki. Şu hani Minecraft'ta şöyle camlı kapılar oluyor ya, onlar benim çok hoşuma gidiyor ama yok onlardan. Mecbur şundan koyalım. Şundan sadece evin görüntüsünü tamamlayacağım. Yarın da içini tamamlarım. Görüntüsü tamamlansın. Neden? Çok çok zaman alıyor. Çünkü 16 dakika olmuş bile yani. Size deyim. Diyeyim yani. Şöyle benim boyum nereye kadar geliyor? İyi tamam, bu boy yeter ya. Arkadaşlar ben şimdi durdurup hemen geliyorum.